İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Öyle olduğunuzu ümit ediyorum. Şimdi mesaj seç açılımıyla sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda tam da anın enerjisinde size neler söylemek istiyor. Evet, iki ayrı deste oluşturacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu açılımı bu şekilde yapıyorum. İki ayrı deste halinde. Birinci destemizde bu olacak arkadaşlar. Bu kart olacak. Yani eski yaşanmışlıklar. Eğer diyorsanız ki eski yaşadığımız olayları gözümün önünden e, atamıyorum, hiçbir türlü aklımdan çıkartamıyorum, sürekli sürekli bunlar benim gözümün önünde diyorsanız bu destemiz var. Eğer ki artık bir karar verme aşamasına geldim, evet ya da hayır deme kararını alacağım, bu çizgideyim diyorsanız da bu kartım var arkadaşlar. Evet. Geçmiş yaşantılar sürekli hatırlıyorum, hatırlamaya devam ediyorum diyenler. Burada da karar verme arifesinde olan arkadaşlarım için bakalım bugün aklınızdaki kişinin size mesajı ne olacak arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. Evet. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri alalım arkadaşlar. Bu bilgiler bizlere en sade, en net haliyle gelsinler. Evet, haydi bakalım. Konuşturma kartlarımızdan alalım öncelikle. Günün mesajını alacağız tabii ki her zaman olduğu gibi. Bakalım bugün bilmeniz gereken farkındalık cümleniz ne olacak arkadaşlar? Aşka dair. Buradan da devam edelim.
Ve son olarak buradan da alacağım arkadaşlar ve daha sonra yorumlamaya başlayacağım. Evet. İnşallah en doğru bilgiler en net ve en sade haliyle bizlere gelsin. Bunun için niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi bu bizim birinci destemiz olacak arkadaşlar. Yani geçmiş yaşamlar, geçmiş yaşamlara ait durumları aklımdan atamıyorum diyen arkadaşlarım için bu birinci deste. Şu anda bir karar aşamasındayım. Evet mi, hayır mı diyen arkadaşlarım için de ikinci desteği hazırladım. Ben önce birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Evet, haydi bakalım. Birinci desteği seçen arkadaşım şu anda. Bakalım senin aklındaki kişi sana ne söylemek ister? Gitmek değildi onun gidişi, insanın en kıymetlisinden nasıl gidebilirdi diyor arkadaşlar. Gitmek değildi onun gidişi, <coughs> İnsan en kıymetlisinden nasıl gidebilirdi? Yani burada sizden gidemeyen, gitmemiş olan birinden bahsediyor aslında. Her ne kadar gitmiş gibi gözüksem de aslında senden gitmedim. Hala daha seninleyim. Seni düşünmeye, enerjimi sana yollamaya devam ediyorum diyor arkadaşlar. Ve bugünkü aşk mesajınız şunu söylüyor. Aşk hayatınla ilgili iyimser kal. Olumlu düşünce ve inanç sana aşkı getirecek. Aşk hayatınla ilgili iyimser kal. Olumlu düşünce ve olumlu inanç sana aşkı getirecek diyor arkadaşlar. Çok güzel. Peki o halde bir bakalım şu anda. Kişi nasıl bir enerjide arkadaşlar? Evet. Şimdi birazcık enerjisi düşük bir modda arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Yani birazcık bu enerjisini arttırmanın yollarını arıyor. Değişik hobilerle olabilir. Sevdiği insanlarla bir arada olma durumu olabilir. Ya da etrafını saran o negatif enerjide insanlarla birazcık arasına duvar örmek, onlardan kendini geri çekmek durumlarında olabilir. Sanki burada böyle enerjiyle ilgili enerji durumlarını düzenlemek ve şifa bulmak amacıyla bir durumu var kişinin. Böyle bir durumu var. Ve onun dışında bu kişi şu anda bir şeyler için ilahi zamanlamayı bekliyor arkadaşlar. Yani diyor ki aramızdaki süreç e, Tamamıyla kadersel ilerleyen e, durumlar, tamamıyla bir kadersel döngü ve ben onunla ilgili diyaloğumda bir şeyleri kontrol etmek yerine bir şeyleri ilahi zamanlamaya bıraktım. Yani kişi çok kontrolcüyse arkadaşlar, çok baskı kuran, her şey benim istediğim gibi devam etsin, ilerlesin diyen bir durumdaysa şu anda bir şeyleri akışa bırakmış durumda ve diyor ki ilahi zamanlama zaten neyin ne zaman olacağını bize gösterecektir. Benim yapmam gereken şu anda enerjimi yükseltmek ve e, kırıcı, yıkıcı olan her türlü durumla ilgili e, şifa kazanmak, kendimi düzeltmek, tedavi etmek dediği bir enerji durumu var kişide. Peki o halde arkadaşlar şöyle bir bakalım, şu anda kişi tam olarak size neler söylemek ister? Evet, yaşamımı dengelemeye çalışıyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi dediğim gibi yaşamını dengelemeye çalışıyor. Çünkü niye? <coughs> Çok fazla olumsuz enerjiye maruz kalmış. Hem sizden kaynaklanan hem de kendi hayatından kaynaklanan e, negatif enerjiler e, çok fazla. Şimdi dostlarıyla, arkadaşlarıyla böyle bir durum olabileceği gibi iş ve aile konularıyla ilgili bu durumlarda olabilir arkadaşlar. Ve kişi diyor ki öyle bir noktaya geldim ki e, hayatım alt üst oldu ve ben e, aslında pek çok kez ne yapacağımı, nasıl adım atacağımı ve bu durumlardan nasıl kullan- kurtulacağımı bilemez bir duruma geldim. Köşeye sıkıştım diyor. Ha bunda benim kendimi sabote etmem, kendimi engellemem, kendime sınırlar koymam e, şeklinde e, bir takım e, denetimlerim de oldu. Ama bunun dışında gerçekten etrafımda da çok fazla olumsuz enerjiye maruz kaldım diyor arkadaşlar. Bu yüzden de biraz daha, biraz daha bu kişi rahatlama içinde, hayatını dengeleme niyetinde ve diyor ki tekrar yeni bir başlangıç istiyorum hayatımda. Her anlamda yeniden bir başlangıç istiyorum. Bir şeyleri sıfırlamak e, ve enerjimi, e, duygumu, düşüncemi sıfırladığım takdirde sanki bir şeyler bana iyi gelecek diyor. Ve burada kişi arkadaşlar şu anda diyor ki size duygularıma güvenmek istiyorum. Evet, duygularıma güvenmek istiyorum diyen bir insan söz konusu. E, demek ki önceden pek duygularına kulak vermeyen, e, belki de onları görmezliğe gelen biri ise şu anda duygularının peşine takılıp gitmek isteyen biri. Yani diyor ki duygularımın peşine takıldığımda bakacağım yani beni nereye götürüyor. Ee, önceden bunu yapmadım, bir şeylere ket vurdum, bir şeyleri reddettim ama şu anda e, kendimi bırakacağım. Birazcık serbestlik hali, birazcık bir şeyleri kontrol e, etme durumlarından çıkmak istiyorum e, ve ilerlemek istiyorum. Ha böyle olduğunda belki hiç beklemediğim, öngörmediğim durumlarla da karşılaşacağım. Sürprizli olaylar, belki tatsız olaylar da olacak ama bir yandan belki de çok da iyi şeylerle karşılaşabilirim diyor. Demek ki burada birazcık risk almaya çalışan, E, risk aldığı takdirde güzel şeylerin de kendisine geleceğini düşünen ve en büyük riski de kalbini dinleyerek, kalbinin sesini dinleyerek, e, hislerine güvenerek yol almaktan geçtiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet. Çünkü bakın ne kadar koordine çıktı. Kişi kendini aziz olarak gösteriyor. Yani diyor ki ben başka insanların söylediklerine o kadar fazla takıldım ki tüm bu e, takılmalar aslında bir takıntının ötesine geçti ve ben kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum diyor şu anda. Yani zihin ve düşüncelerindeki bir hapistir arkadaşlar bu. Bunun dışında dar bir bakış açısıdır. Bu kişinin dediğim dedik dar bir bakış açısı olabilir ve kendine uymayan e, düşünceleri e, öteliyor olabilir. Dolayısıyla diyor ki şu anda ne kadar yanlış yaptığımı anladım. Aslında ben öncelikle kendimi bir kafese kapatmışım. Sonrasında da seninle olan ilişkimi gerçek anlamda e, düzensizliğe sokmuşum, sıkıntıya sokmuşum diyor arkadaşlar. Ve onun dışında <coughs> bu kişi e, aranızda sıkıntılı süreçler yaşandığını, kaos yaratacak durumlar ve can sıkıcı gelişmeler yaşandığını ve aslında bunları çözebilmek adına size bir barışla, bir adımla, bir teklifle gelme niyetinde olduğunu söyler. Yani e, bu durumları telafi etmek adına, düzeltmek adına belki sizden uzaklaştıysa bunun gerçek bir uzaklaşma olmadığını e, ve bir takım bozulan dengeleri ve durumları değiştirip dönüştürmek adına size bir adım atma niyetinin içinde olduğunu söyler. Ve aynı zamanda da kendini kapatmış olduğu o kafese, yani bu toplum normları olabilir, anne baba baskısı, aile baskısı olabilir ya da kişinin kendi kişiliğinden kaynaklanan, ki burada bu da vardır, kişiliğinden kaynaklanan bir zorluk vardır. Bu konularda da bir özgürleşme isteği içinde, işte bu özgürleşme size olan adımı atmasında da tetikleyecek gibi geliyor arkadaşlar. Şu anda size karşı inanılmaz derecede bir ihtiras ve çekim içerisinde arkadaşlar. Çok fazla özlediğini söyler, tutkularının, şehvetinin çok derin ve güçlü bir hale geldiğini söyler. Kaldı ki bu kişi hayata dair de tutkuları çok olan, başarmak ve yapmak istediği şeyler çok olan bir insan. Yani vizyon sahibi bir insan ve sizinle ilgili de ihtirası, çekimi fazlaca olmuş arkadaşlar. Ve diyor ki şu anda benim yapmam gereken kendi önümdeki engelleri aşmak. Yani bu engelleri siz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir aile engeli olabilir. Bu üçüncü bir kişi olabilir. Ya da bu parasal sorunlar olabilir. Ama her türlü durumda kişi şunu söylüyor. Diyor ki evet, belki çaresizlik içinde hissediyorum kendimi. Çoğu zaman, çoğu zaman eli kolu bağlı duruyorum. Çoğu zaman ne yapacağımı, nereden başlayacağımı ben de bilmiyorum.
Ee, geçmişin izleri peşimi bırakmıyor. Geçmişte yaşanan her şey ilk günkü gibi aklımda ve ben çoğu zaman geçmişte takılı kalıyorum. Bu travmaların etkisinde kalıyorum. Ama şunu bil ki, şunu bil ki artık bir şeyleri seninle kutlamak istiyorum diyor arkadaşlar. Şu anda kişi sizinle çok daha pozitif olduğu, çok daha neşeli, çok daha enerji dolu ve en önemlisi de bir şeylerin artık kutlandığı, daha olumlu bir moda geçmek niyetinde böyle bir düşüncesi var ve size karşı inanılmaz derecede bir özlem duygusu artmış arkadaşlar. Geçmiş dönemde yaşadığınız olaylar, bir araya geldiğinizde konuştuklarınız, yan yana olmalarınız, özlem gidermeleriniz, anılarınız. Onun için şu anda gerçekten çok sık hatırlanan şeyler. Bu yüzden de diyor ki ben o anılara ve özlemlere şu anda sarılıyorum ve biliyorum ki biz bir şeylerin kutlamasını yapacağız. Ben seninle artık çok daha tatlı, çok daha eğlenceli, hayat dolu bir ilişki yaşamak niyetindeyim diyor arkadaşlar. Evet, birinci desteği seçen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda sana bu mesajı yollamıştı e, ve bunları söylemek istermiş. Peki, şimdi geleceğiz bakalım ikinci desteği seçen arkadaşımın aklındaki kişi ona neler söylemek istiyor? Evet, evet mi hayır mı destesini seçen arkadaşım için günün cümlesi neymiş? Sen benim sonsuz ve koşulsuz sevgimsin diyor arkadaşlar. Bakın, sen benim sonsuz ve koşulsuz sevgimsin diyor aklınızdaki kişi. Ne güzel başladık değil mi? Peki romantik mesaja bakalım. Çocuklar dedi. Çocuklar, aşk hayatın çocuklardan etkileniyor. Aşk hayatın çocuklardan etkileniyor dedi. Evet, bir bakalım şu anda kişi nasıl bir durum içinde? Enerjisine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir enerjide kişi. Ee, sevgiye daha açık gelme enerjisi içinde arkadaşlar. Sevgiye kendini açma enerjisinde. Eğer diyorsanız ki bu kişi sevmekten ya da sevilmekten ne anlar? Sürekli kendini kapatıyor, sürekli soğuk davranıyor. İşte şu anda, tam da şu anda arkadaşlar, sevmeyi ve sevilmeyi kabul etme enerjisi içinde. Yani sizin duygularınıza karşı biraz daha empatiyle yaklaşmak, sizi biraz daha anlamak için çaba sarf etmek ve aynı zamanda da sevmenin ne kadar önemli bir duygu olduğunu kendi içinde oturtma niyetinde. Şu anda bir şekilde kabule geçmiş durumda arkadaşlar. Ve diyor ki aramızda yaşanan olaylar bana çok fazla şey öğretti ve ben almam gereken dersleri aldım. Artık farkındalıklarımı aldım ve yoluma bu şekilde devam edeceğim diyor. Ve aslında bu derslerin onun için önemli hediyeler olduğunu ve ona hayatta pek çok şey öğrettiğini ve bu anlamda sizin onun için bir kılavuz olduğunuzu da söyler arkadaşlar.
E, ve gerçekten de sizinle yaşadığı günlerin kendisi için çok değerli olduğunu söyler. Şu anda demek ki kişi sevme ve sevilme enerjisi içinde. Ve diyor ki bir takım dersleri aldım ve bunları kabullendim. Bunlar benim için olumlu şeyler diyor arkadaşlar. Şimdi <coughs> aklınızdaki kişi arkadaşlar büyük hedefleri olan bir insan. Şu anda anın enerjisinde yaşam amacını keşfetmek üzere ya da bunları keşfetmiş ve hayata geçirmeye çalışan biri. Özellikle de beklentileri çok yüksek olan biri. Bakın öyle eften püften bir hayal kurmuyor bu kişi. Hayatıyla ilgili gerçek anlamda değiştirici ve dönüştürücü adımları var. Özellikle iş ve kariyer konularında gözünü çok fazla yükseğe dikmiş durumda. Yani kendisi için bir vizyon oluşturmuş şu anda ve diyor ki bunlarla ilgili seçimlerimi yapıyorum. Çünkü artık öncekinden çok daha fazla farkındayım yaşam amacımın ne olduğunun. Dolayısıyla biraz daha sanki böyle işine, gücüne, kariyerine odaklanmış gibi ve hatta odaklanmayı geçin çok daha üst bir e, duruma gözünü dikmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bunun dışında şu anda enerji anlamında bir takım kaçışları var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bazı konularda sizinle yüzleşmemek, bazı konulara cevap vermemek, kaçak cevaplar vermek ya da konuyu dağıtmak gibi sanki bir şeylerden e, kaçıyor, sanki bir şeylerden çıkış noktası buluyor, yüzleşemiyor gibi. Böyle de bir psikolojisi şu anda anın enerjisinde var gibi gözüküyor. Peki bir bakalım klasik kartlarımız bizlere neler söyleyecek. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle aranızda gergin bir olay yaşanmış olabilir. İkinci desteği seçen arkadaşım. Şimdi bu kişiyle e, uygunsuz bir zamanda bir şekilde bu kişiyi e, bu kişiyle ilgili bir e, durum öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da bu kişiyi uygunsuz bir şekilde yakalamış olabilirsiniz. Yani bir yalan söylerken ya da bir başkasıyla birlikteyken, yani burada bir şekilde bir baskın olayı olmuş. Yani ya o kişiyi fiilen görmüşsünüz, olmaması gereken bir yerde, olmaması gereken bir kişiyle e, ya da e, bir yalanını yakalamış, yakalamış olabilirsiniz. Yani bir durum beklenmedik bir şekilde sanki açığa çıkmış e, ve bu olay e, bir şeyleri, yani bir sis perdesini ortadan kaldırmış. E, ve kişi şu anda bunun için çok öfkeli. Bakın şu anda size söylemek istediği şey bu. Yani bir durum, e, seninle ilgili bir durumu öğrendim. Bu çok beklenmedik bir şekilde açığa çıktı. Uzun zamandır e, aslında bu durumun peşini kovalıyordum. E, artık netleştim ama bu durum bende öfke yaratan bir durum oldu diyor arkadaşlar. Demek ki şu anda size karşı bir öfkesi var.
Ve bundan dolayı ki bu duyduğu öfkeden dolayı şu anda kişi aslında bunu size söylemiyor. Ve size söylemiyor, bunu anlatmıyor. Bildiğinden haberdar olmayabilirsiniz. Ve belki de diyorsunuzdur ki ne için öfkeli, neden mesafe koydu, neden gergin? İşte burada sizinle ilgili bir bilgiye ulaştığı için kişi böyle bir öfke durumu içerisinde. Şu anda bununla ilgili gizemli davranıyor. Size gerçeği kabul e, söylemek e, durumunda değil. Ve bundan dolayı da sanki böyle e, eğer ciddi meselelerden konuşuyorsanız, ciddi ilişki, aile kurmak e, ya da ailevi meseleler, kendi ailelerinizle ilgili bu konular askıya alınmış gibi. Kişi bu duyduğu öfkeden dolayı ve bu gerçekle yüzleşmesinden dolayı sanki bir şeyleri askıya almış gibi, sanki kendini geriye çekiyor gibi arkadaşlar. Ve onun dışında bir diğer mesajı şu, çok hayalperest bir insanım diyor. Yani inanılmaz derecede hayal kuran bir insanım ve ben bu hayallerim arasında, yapmak istediğim şeyler arasında seçim yapmakta çok fazla zorlanıyorum. Kafam çok karışık. Ama bir şekilde bir seçim yapmaya da gönüllüyüm diyor arkadaşlar. Yani bu kişi aslında hayata geçirmek istediği konularla ilgili sıkıntı yaşadığını, bu konuyla ilgili sizin desteğinize ihtiyaç duyduğunu söyler. Bir yandan da tüm bu öfkesine rağmen ve şunu da söyler, der ki seninle aramdaki denge inanılmaz derecede bozuldu. Aramızdaki eril ve dişil dengesini tekrar yakalamak istiyorum. Tekrar e, senle bir iyileşme, bir frekans yükselişine girmek istiyorum e, dediği bir durumu da var. Yani her ne kadar sinirli bir ruh halindeyse de e, ruh halindeyse de e, tekrar e, bir iyileşme, e, yaraların şifa bulması ve ruhsal bir iyileşmeye geçmek istiyor. E, ve diyor ki arada bozulan dengeleri de yerine getirmeliyiz. Şu anda e, sessizlik enerjisi içerisinde arkadaşlar, yani hem size dair bir sessizlik enerjisi içinde bir e, adım atmak niyeti var ama şu anda bunu harekete geçirmeyeceğim, adım atmayacağım. Çünkü ben e, belli bir süre kendimi hem sana hem de diğer insanlara kapattım. Dışarıdaki gürültüye, işte aileye, e, iş arkadaşları olur, dostlar olur, bunlarla ilgili de bir şeylere ara verdim. Çünkü artık iç sesime kulak veriyorum ve sessizlik içinde kendimi arıyorum. Kendimi ruhsal anlamda dinlendiriyorum. Belki de şu gergin halimden kurtulmaya çalışıyorum ama sonrasında sana bir adımım olacak dediği bir durumu var arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, bakın değnek ikilisi ve sabır kartı çok koordine çıktı. Kesinlikle Bu aklınızdaki kişi şu anda bir şeyleri akışa bırakmış durumda. Ben diyor telaş etmeden bekleyeceğim. Zamana teslim olduğum bir süreçteyim. Kendimi sürece teslim ettim. Zaten olacaklar bir şekilde bize gelecektir dediği ve bu anlamda aslında boşta durmayıp uzun vadeli planlar yaptığı, bir şeylerin kendisine geri dönmesini, meyve vermesini beklediği bir süreç. Yani sizinle ilgili sürecini hızlandırma gibi bir niyeti yok anladığım kadarıyla. Zamana yaymış, sizi gözlemliyor daha çok, ne yaptığınızı, ne ettiğinizi gözlemliyor. Belki ona vereceğiniz tepkileri ölçüyor, deniyor olabilir sizi. Bu konuda sabırlıyım, benim acelem yok. Bir şeylerin bana dönüşünü bekliyorum. Zaten attığım adımlar var. Ben uzun vadeli planlar yapıyorum. Günü kurtarmak adına adım atma niyetim yok. Düşüne taşına ilerlemek zorundayım dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Evet. Peki arkadaşlar, şimdi son olarak Rumi'den de bir cümle seçelim ve bugünkü açılımı tamamlayalım diyorum. Evet, bugünkü açılıma uygun olarak Rumi'den, Rumi'den bir cümle seçsek acaba bu cümle nasıl bir cümle olur? Bugünkü açılıma uygun olarak beni dinleyen arkadaşım için hangi cümle gelsin dedim ve kendini çevirdi arkadaşlar. Bakalım. Kılıçların dörtlüsü çıktı. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundadır diyor arkadaşlar. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Evet, demek ki arkadaşlar daha çok dua etmemiz, daha çok belki de inanmamız, tevekkül etmemiz gerekli olduğu söyleniyor burada. Evet, bazı acılar çekiyorsunuz, yaralanmışlıklarınız çok fazla. Ama bunu karşı taraftan intikam almak ya da onu yaralamak niyetiyle kullanmayın. Bunu dua ederek e, iyiye çevirin arkadaşlar. Yani her zaman pozitif olmaya devam edelim. Bu enerjide kalalım. Çünkü burada diyor ki ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundadır. Ne istiyorsak Allah'tan isteyelim arkadaşlar. Ve diyorum ki herkes, pardon Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Ve gönlünüzdeki muradınız en kısa sürede ama en kısa sürede sizinle olsun diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.